Merhabalar değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. An itibariyle Giresun Tirebolu'dayız. Bugün günlerden yirmi sekiz Kasım Salı iki bin yirmi üç. Tirebolu ilçemizde dün yaşanan fırtınada deniz taşmış, dev dalgalar sahildeki yedi sekiz metrelik elektrik direklerinin üzerine çıkmış, dalgalar nedeniyle sahil şeridindeki yollarda su baskınları meydana gelmişti. Karayolları ve belediye ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken moloz ve taşların temizlenmesi için şu an yolda halen çalışmalarını sürdürmekte. Dün Giresun kent merkezinde ise Emniyet Müdürlüğü binası karşısında dalgalar nedeniyle yolda oluşan su birikintileri ekiplerin müdahalesiyle tahliye edildi. Yine dün dalgalar nedeniyle Görele, Tirebolu'nun Özlü, Karademir ve Doğancı köyleri ile Keşap'ın Otogar ile Uluburun mevkisindeki Karadeniz sahil yoluna taş ve moloz sürüklendi. Tek iyi haber ise can kaybının olmaması. Allah doğal afetlerden ülkemizi ve ilimiz Giresun'u korusun. Herkese iyi günler.